Merhabalar kardeş. Sizin en önemli gündeminiz ne?
Ekonomi. Mali müşavirim bu arada.
Evet.
Ekonomi şu anda çok kötü, öyle söyleyeyim. Yani piyasalar durgun. İş yapmakta e, işsizlik artıyor. Sıkıntımız büyük yani. E, ne olacak diye sorarsanız yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş daha zorlu geçeceğini düşünüyorum açıkçası.
İddialar şu yönde iki bin yirmi beş deyince iki bin yirmi beşin Ocak ve Şubat aylarına doğru emeklilere maaş verilemeyeceği iddia ediliyor.
E, emeklere maaş yine verilebilir belki ama e, bir sürü iş yerlerinin kapanacağını düşünüyorum ben açıkçası. Yani ihracat yapmayan firmaların yurt içi piyasada daha çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum.
En kısa yoldan de bu hükümet gitsin de tamam. En kısa yoldan mı?
Nasıl, nasıl amca?
Aman aman aman.
Evet kardeş. Siz mali müşavirsiniz.
Yani e, amcamız, evet, mali müşavirlik yapıyorum. Ben de piyasanın içindeyim zaten, bazı konulara vakıf, evet.
Her şeyi iyi biliyorsunuz.
Ama bu faiz oranlarının yükselmesi, faiz oranlarının yükselmesi ne, ne demek? Adamın bir milyonu varsa elli bin lira faiz, evet, altmış bin lira o şekilde faiz.
altmış bin liraya da veriyorlar.
Yani bu şekilde e, bir yönetim anlayışı olmaz. Böyle bir ekonomi sistem olmaz yani. Sayın Mehmet Şimşek, yani diğer devlet bakanları olsun, yönetim, yani bu yönetimle olmaz yani. Bir şeylerin çarkları kırıldı şu anda ülkemize. Daha kötü olmaması için na- ne yapabiliriz biz halk olarak? Bizim sadece oyumuz var. Başka da bir şey yapamıyoruz yani.
Şimdi siz mali müşavir olarak hesap adamı deniyor ya size.
Evet, hesap uzmanı.
Görüyorsunuz bunları.
Tabii ki, tabii ki.
Ya bu yapılan hataları mevcut iktidar göremiyor mu ya kardeş?
Yani
Ya vatandaş sokakta ağlıyor. on iki bin beş yüz lira maaşa geçinemiyorum diyor.
evet.
Asgari ücretle ayın sonunu getiremiyorum. Kredi kartı borcum var diyor. İktidar bunu göremiyor mu ya?
Şimdi sayın e, yetkilerimiz e, kendi konaklarından, dairelerinden çıkıp sahaya inip halkın sizin gibi nabzını ölçseler, hani biz e, fikir adamı olarak, bir mali müşavir olarak bir bakanlığımıza veya Maliye Bakanlığımıza olsun, bizim sistemlerimize ilgili sıkıntılarımız var. Bizim ekonomimiz böyle, bizim şunlarımız şöyle olması, bunlar hep şey, e, gazete şeyde kalıyor, hep yazıda kalıyor yani. Uygulama olarak kimse elini taşın altına elini sokmuyor diye düşünüyorum.
iki bin yirmi beş daha zor geçeceğini söylüyorsun. Ne olacak peki kardeş? Sizin gör-, gözleminizde.
İşsizlik artacak. İşsizlik artacak.
İşsizlik artması demek ne demek?
İşsizlik artma, istihdamın olmaması demek. E, piyasalarda daha çok sıkıntılar olacağını demek.
Geçinemeyecek insanlar.
Evet.
Sonra ne olacak?
Kepenkler kapalacak. Bir sürü.
Kepenkin kapanması çok önemli değil. Diyelim ki hani şu anlamda kötü, iyi der, iyi değil derken veya önemli değil derken şunu söylemek istiyorum. İnsanlar aç kalınca ne olacak?
Ya ne yapacak? Hırsızlık artacak. Ne olur yani? Aç kalın. Şimdi sen burada aç kalınca ne yaparsın? E, çoluğun çocuğun rızkını illa bazı e, insanlar ne yapacak? Daha çok saldıracak. Hırsızlık artacak. E, Suriyelilere verdiği yetkileri Suriye adam bugün Suriyeli insanlar diğer Türk vatandaşlardan daha çok haklara sahip oluyor bazı konularda. Neden abi? Yani benim ülkemde o- onların hakları diğer adamların haklarından daha üstün olabilir mi? Sağlık konusunda. Adamların bir sıkıntısı yok ki.
Tuncay Özkan'ı tanıyor musunuz? C H P'li.
Tabii ki Tuncay Özkan. Evet, tanıyorum.
Cumhurbaşkanı züppe ifadeleri kullandı. Hakkında soruşturma başlatıldı. Sence Cum-, e, Tuncay Özkan burada ne yapmak istiyor? Gündemi mi değiştirmek istiyor?
Hayır, Tuncay Özkan e, şahsa ait, şahsına ait ben bir şey diyemem ama şimdi Cumhurbaşkanı hakaret edildiği zaman bu ülkede, yani hakaret değil bir eleştiri olduğu zaman şu anda hiçbir şekilde eleştiri kabul etmiyor zaten. Neden?
Facebook'tan olsun, sosyal medyalardan olsun e, herhangi bir ufacık bir yazı yazsanız veya bir şey söyleseniz veya e, ufacık bir şey, bir hareket yapsanız ne yapar? I D'den oradan buradan bir şekilde sizi e, afişleyebilir. Yani Tuncay Özkan veya Ahmet, Mehmet veya başkası, yani bir demokratik bir ortamda biz fikrimizi beyan edemeyeceğiz mi yani? Yani bu Cumhurbaşkanı olması veya başbakan olması veya devlet bakanı olması, milletvekili olması bir şey ifade etmiyor.
Bu arada züppe hakaret demek değil, biliyorsunuz yani.
Ya şimdi e, yani e, o kelime oyunlarını ben pek bilmiyorum açıkçası ama ben şundan if- e, şöyle söyleyeyim.
Şu şımarık zengin çocuğu demek.
Demokrasi bir ülkede yaşıyorsak, Cumhuriyet ülkesinde yaşıyorsak herkesin her şekilde kendini ifade edebilmesi gerekir. Yani bunun dışındaki şeyleri ben kabul etmiyorum efendim.
İfade ederken de biraz üsluba dikkat etmek gerekmiyor mu?
Tabii ki üsluba dikkat ediyorum. Ben şimdi sizinle burada e, röportaj yapıyorum. Kalkıp kimsenin hakaret etmeden bir şekilde saygınlık çerçevesinde siz soruyorsunuz, ben cevap veriyorum. Yani burada milletvekilleri bunları yapamıyor. Milletvekilleri orada beş yüz tane milletvekili var. Birbiri çekiştiriyor. Halk aşağıda ezilen halk oluyor yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tuncay Özkan'ı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun, C H P'li. Cumhurbaşkanı züppe ifadesi kullandı. Sen israf yapıyorsun, on üç tane uçakta geziyorsun, milyarlarca lira param var diye ifadeler kullandı. Dolayısıyla hakkında soruşturma başlatıldı. Bir de tazminat davası açmışlar. Neler söylemek istersiniz?
Herkes, bütün halkımız susa susa bu hale geldik zaten. İlla birilerinin bir şey söylemesi lazım. Fakat bu da ona nasip olmuş.
Tuncay Özkan'a mı nasip olmuş?
Yani ona nasip olmuş. E biliyorsun Türkiye'de ağzını açtığın zaman ya Silivri'si ya da FETÖ'cüsün. İlla bir mühür yiyorsun.
Gündemi nasıl görüyorsunuz?
Vallahi gündem görüyoruz işte. Herkes geziyor ama nasıl geziyor, hangi halde geziyor onu bilmiyoruz. Hani derler ya sigara almaya beş lira eksik. Millet şu an ekmek almaya beş lira eksik geziyor.
Neden böyle oldu?
Büyüklerimiz sağ olsun.
Yani
Yani her şey iyi olacak dediler. Ver yetkiyi gör etkiyi dediler.
iki bin yirmi üçte güzel olacaktı. iki bin yirmi dört'ün sekizinci ayı bitiyor.
iki bin, iki bin, iki bin otuz ikide bile bunlar başımızda olduğu sürece göremeyeceğiz bir şeyi. Daha da beter hale geliyoruz.
Giderseler düzelir mi sizce? Bu kadar batak bir ekonomi varken.
Allah'ın izniyle. Ya gelen de, gelen de bataklıktan hani kuzuyu çıkartacaksın da illa kirleri çamurları kalacak. Onu yıkama, yıkaman, temizlemen bir dünya süreç alacak ve Türkiye'de satılmayan bir yer kalmadı desek yeri var zaten. Yani tamamıyla bitmiş bir ülkeyi ne kadar kalkındırabilecekler? Bunların da yapacağı e, olay şu. İşte biz kıyıya çekildik. Gördünüz mü ne hale getirdiler ülkeyi olacak. Yani şu an e, iki bin yirmi dörtteki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de Tayyip Erdoğan kazanmaması için bence dua etti. Ama ihale onun başına yıkıldı. E, ben yaptım da diyemiyor.
yirmi yıldır
Nasıl yani Kılıçdaroğlu kazanmamak için mi girdi yani?
yok, Tayyip Erdoğan kazanmasaydı onun için daha iyi olacaktı. Çünkü Kılıçdaroğlu'na bütün ihale yıkılacaktı.
Bir de geçenlerde Cumhurbaşkanı yokluk yok ülkede, yoksulluk yok dedi ama bunun için ne de söylemek ister?
Allah aşkına bir tane şapka taksın da biz onu tanısak bile tanımamazlıktan geliriz. Halka bir sorsun. Yani sosyete yerlerde, köşk kıyılarında falan bunun kararını kendi vermesin. Yani o kadar adamları var, o kadar teşkilatları var.
Teşkilatlar kendi il başkanları, efendim genel başkan yardımcıları sokaklarda geziyor. On kendisine bu durumu izah etmiyorlar mı?
Ya, hepsi izah ediyor da ama e, hani şey var ya, e, padişah yaverine git şuradan e, armut al demiş. O ona, o ona sinsile hesabı. En sonunda halkımı görüyor musunuz ne kadar ferah yaşıyor hikayesi var. Aynı onun gibi. Herkes cebini dolduruyor dolduruyor ama karşı tarafa güzel sunuyorlar. Bir kendisi geçsin, gerçekleri görsün.
Sizce Türkiye bir bataklıkta mı ekonomik olarak?
Vallahi çıkabiliyorsan ne mutlu bize. Ama şu an hiç iyiye gittiğimiz söylenmiyor.
Bataklıktan çıkamayız mı diyorsun?
O gözle bakmıyorum çıkacak gözüyle.
Teşekkür ederim.
Sadece Allah yardımcımız olsun diyorum.
Sizin en önemli gündeminiz ne mesela?
En önemli gündemimiz valla ne diyeyim? Yani Allah var ya şu İsrail'in belasını versin. Başka bir şey demiyorum. Gündem olması. Çünkü oradaki Gazze'de ondan sonra bebekler katlediliyor. elli yedi İslam İşbirliği Teşkilatı dediğimiz devletler hiçbiri maalesef kılını kıpırdatmıyor.
Kılını kıpırdatmıyor. Düne kadar da Türkiye AK Parti iktidarı vasıtasıyla ticaret yapıyordu.
Hayır, ben siyasi konuşmayacağım. Siyasi konuş.
Ticaret yapıyordu ya.
Hayır, siyasi konuşmayacağım.
Siz konuşmayın, ticaret yaptığını söylüyorum ben zaten.
Tamam, zaten ticaret yapılıyor. Bu ticareti kesilsin. Boykot adı altında boykot diyorlar ya, millete boykot yapın diye.
Evet.
Bakın burası çok önemli. Bu sadece bu. Ondan sonra e, boykot yapın diyorlar. Gemilerden içeri sokuluyor. Vergiler alınıyor. Tüm marketlere gariban vatandaşa diyor ki gelin şey yapın, değil mi?
Tasarruf yapın.
Onun tasarruf yapın, şey yapın, yani boykot yapın. Halk ne yapsın? Madem öyleyse sokmayın bu memlekete abi. Sokmayın, millet, millet de almasın. Ondan sonra milleti sokuyorlar içeri. Ondan sonra ne kadar gavur malı varsa, İsrail malı varsa içeri sokuyor. Ondan sonra gariban halka diyor ki alın şey yapın, boykot yapın.
Ekonomi nasıl kardeş?
Vallahi ekonomi kötü abi. Ekonomi kötü.
Niye kötü?
Yani ne kötü? Benim üç tane çocuğum var. Bak üç tane çocuğum var. Ben şimdi de gidiyorum bak bir şeyler, yani alışveriş merkezi gibi uygun olduğum yere bir şeyler almaya çalışıyorum, alamıyorum. Ben yani isim vermek istemiyorum. Büyük bir firmada çalışıyorum, otomobil sektöründe. O da şu anda çöküş aşamasında. Yani e, şey işçi çıkartıyor. Ondan sonra ne yapacağımızı bilemiyoruz yani.
Ne kadar maaş alıyorsun kardeş?
Vallahi ne kadar maaş alıyorum? Şu anda almam gerekirken otuz bin lira maaş almam lazımken şu anda alamıyorum.
Daha düşüğünü alıyorsun. O zaman şimdi bak.
Daha düşüğünü alıyor çünkü iş yok, iş, iş yok, iş yok.
Yok yok ben başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi emekliler on iki bin beş yüz alıyor. Asgari ücret on yedi bin lira. Bunlar ne yapsın mesela?
Allah yardımcıları olsun. Gerçekten Allah yardımcı, asgari ücret bir an önce yükseltilmesi lazım.
Ama Cumhurbaşkanı emekliler yılı ilan etmişti.
Emekliler vallahi onu ona sormak lazım. <laughs> Bilmiyorum yani. <laughs> Yani teşekkür.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum abi. Ee, Cumhurbaşkanı'na Tuncay Özkan, C H P'li züppe ifadelerini kullandı. Sen müsrifsin, milyar dolarların var, on üç tane uçağın var dedi. Tuncay Özkan hakkında soruşturma başlatıldı, bir de tazminat davası açılmış. Sizce Tuncay Özkan gündemi mi değiştirmek istiyor? Türkiye'nin asıl gündemi ne mesela?
Yayınlayacak mısınız?
Tabii.
Bakın. Şu anda ülkenin polisine ve askerine el kaldırmaya bakın. Kurşun açacak bir duruma geldik. O kadar büyük, büyük özgürlüğümüz var. Özgürlük sonsuz. Cumhurbaşkanına B, A diyemezken şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan hakaretleri gerek basından gerek yayından her yerden görüyoruz. Cumhurbaşkanına Cumhurbaşkanına Recep Tayyip Erdoğan öncesinden, yani kırk elli sene önceden Başbakanı, Cumhurbaşkanına A veya B laf edemezdik. Ama şu anda çok affedersiniz Sayın Cumhur Reisine küfreden insanlar var. Hakaret eden insanlar var. Nasıl? Alenen, yazılı olarak, aktüel olarak. Bence bu kadar özgürlük Türkiye'ye fazla bile. Çok fazla.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz abi?
Ekonomi bakın. Ben bir emekliyim. Bir emekliyim. Açayım mı? Neler var?
Yok, açmanıza gerek yok.
Açayım.
Söyleyin, aldıklarınızı söyleyin.
Ne kadar mı tuttu? Bakın.
Aldıklarınızı söyleyin.
Aldıklarım mı? Ee, çeşil peynir aldım. Ee, meşhur ezine peyniri aldım. Ezine yazıyorsa üzerinde açayım.
Açmana gerek yok abi.
Her şey, her şey var.
Hepsini. Aldıklarınız ne kadar?
Aldıklarım var ya, altı yüz lira para tuttu. altı yüz lira. Ama biraz gezeceğiz.
Gezeceğiz. Market market gezeceğiz. Ucuz yerden alacağız.
E, tabii ki serbest piyasa. Serbest piyasa. Bundan önce üç beş ay önce yirmi liralık bir malı diğer bir markette altmış lira dedi.
Evet. Siz ne kadar maaş alıyorsunuz beyefendi?
Ben mi? Ben emekli bir devlet memuruyum.
Evet. Ne kadar alıyorsunuz?
yirmi beş bin lira maaş alıyorum.
on iki bin beş yüz lira alan emekliler ne yapsın?
otuz sene çalışmışlığım var.
Yok, bir şey söylüyorum. on iki bin beş yüz lira alanlar ne yapsın?
on bin lira anlıyorum. Saygıdeğer emeklilerimizin prim günleri, prim günleri ve ödendiği primlerin ne kadar ödendiğinin farkında olmadan biz feryat ediyoruz. Feryat ediyoruz. Onları anlıyoruz.
Emekliler yılı ilan etti Cumhurbaşkanı ama emekliler kiralardan ve zam yağmurundan dolayı geçinemiyorlar.
Doğrudur. Doğrudur. Bakın ben ben size şunu söyleyeyim. Bugün Oyak Renault'dan, Tofaş'tan, Siemens'ten, buralardan emekli olanlardan şu anda kırk bin lira emekli maaşı alan var.
sekiz milyon emekli de on iki bin beş yüz lira alıyor.
Ama ama primi ne kadar? Primi ne kadar? Primi ne kadar? Onu irdelemiyoruz. Ödediği gün sayısı ne kadar? Bunu irdelemiyoruz biz.
Şimdi mevcut beyefendi mevcut, bir şey söyleyeceğim.
Kaç sene çalıştı? Ne kadar prim ödedi?
Mevcut iktidar yaşanan bu ekonomik ekonomik krizden dolayı tasarruf tedbirleri uyguluyor.
Doğrudur. on bin lira azdır. Türkiye'de bakın kriz falan yok. Ben talebelik yıllarımda talep hiçbir kriz yok.
Şu anda kriz yok mu diyorsunuz?
Bakın ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Şimdi pazardan geliyorum. on liraya da domates var. on beş liraya da var. yirmi liraya da var.
Çiftçi ektiğinden para kazanamıyor abi.
Hayır bakın ben Mudanyalıyım.
Ya abi çiftçi ektiğinden para kazanamıyor, siz hayır diyorsunuz.
Dinlerseniz ben konuşayım, siz beni dinleyin.
Yok soru, ben soruyorum, siz söyleyin.
Ben Mudanyalıyım. Bakın Mudanyalıyım. Ben Mudanyalıyım. Ben Mudanyalıyım. Bakın şu anda biz var ya mesela ağacı kesmeyiz. Toplamaya gitmeyiz. Eğer reçbersek evde hanım da çalışacak. Hanım da çalışacak, çoluk çocuk da çalışacak.
Emekli yetmiş yaşında çalışacak geçinemiyorsa, değil mi?
Mimar Sinan, bakın Mimar Sinan hepimizin bildiği, bir saniye.
Evet. Çift dikiş yapacak. İstihdamın önünü kapatacak.
Mimar Sinan Selimiye Camii yaptığında seksen altı yaşındaymış arkadaşlar. seksen altı yaşında. Bugün bu ülkede otuz sekiz kırk yaşında emekli olan var mıydı yok mu arkadaşlar?
Sayın Erdoğan eskiden ne diyordu e, şey yaşlı gençler söylesene Erdoğan'ın siyasi sözleri.
Var mıydı yok muydu? Arkadaşlar Allah rızası için otuz altı otuz sekiz yaşında emekli olanlar yok muydu? Allah için konuşalım. İşte biz hala bunun acısını çekiyoruz. Ama inşallah buna inanın.
Sayın Erdoğan iş yaş yetmiş iş bitmiş diyordu kendisi eskiden. Erbakan için.
Bu siyasettir. Demirel de diyordu ki dün dündür. Demirel de diyordu ki dün dündür. Bugün bugündür diyor Sayın Demirel.
Tamam. Siz de dün dündür bugün bugün diyorsunuz. Çiftçiler, çiftçiler yok yok ona ona de, onu demeye getiriyorsunuz.
Hayır ben öyle ben öyle bir şey demiyorum. Bakın ben öyle bir şey demiyorum.
Çiftçi zarar ediyor.
Bakın ben bakın ben size bir şey ben size bir şey söyleyeyim.
Karpuzdan para kazanamıyor abi. Lütfen ya.
Hep, hepimiz ızgaraladık.
Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar bakın.
Nasıl?
Hep, hepimiz ızgaraladık.
Şimdi
Bir lira karpuz. Onu
Bak bak görüyor musun ne diyor abi?
hayır hayır.
Bak
Ama bir saniye bakın.
üç lira bak bir fide bak bir
bak bir dakika. Bak bir dakika, bir
Tamam.
dakika dinle.
saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir fide üç lira.
Doğru.
Bir, bir çuval gübre iki lira.
Doğrudur abi.
Dönümüne elli kilo atıyorsun.
Doğrudur.
elli kilo atmazsan bir mahsul alamazsın.
Doğrudur. Doğrudur.
Kapıları kapadı.
Doğrudur.
Kapılar açık olsa çürük domates bile Amerika'ya gidiyor bizim.
Bakın ben
Be, beyefendi bir şey söyle. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Ben çiftçiyim. Ben,
siz
Bir saniye.
ben iki yüz,
Bak
bana konuşun
iki
bir dakika.
diyorsunuz. Bakın sokağın nabzı diyorsunuz.
yüz, iki yüz elli dönüm yer ekiyorum.
Evet.
Buyurun.
Ben, ben kavunu ızgaraladım. Bostanı ızgaraladım. Hepsini ızgaraladım. Motorun birini satacağım. Ya tarla satacağım ya motor satacağım.
Niye satıyorsun? Para kazanamadığın için ve borç olduğu için.
Borçta kazanamadım. Ama bizim kapıları açsa çürük domates bile Amerika'ya gidiyor. Kasalarda şıkır şakır gidiyor.
Çürük domates gitmez. Gitmez.
Abi ben gidiyorum.
Almazlar ya.
Abi bak bak bak.
Yok ya.
Dinleyelim ama saygı dinleyelim.
Abi örnek veriyor. Niye öyle
Bak bak.
Bir saniye.
anlıyorsun? Örnek veriyor ya.
Saygı
Ya
Bir dakika
var.
örnek
bak dinle dinle.
Dinleyelim.
veriyor mübarek adam, örnek veriyor.
Bak bir saniye. Bak bak.
Yanlış örnek olmaz.
Bak değil, yanlış değil.
Gitmez abi.
Bak ta, bak Tansu Çiller'in zamanında, Özal'ın zamanında, Demirel'in zamanında e, domatesin domatesin e, kara göt, götü pişik olanla Yeşil olanlar hepsini gidiyordu.
Bir saniye ya. Adam işin içinde biliyor yani.
Peki çiftçi niçin para kazanamıyor ektiğinden? Ne art ne?
Kapılarımız kapalı. Kapı.
Bir dakika abi.
Her şey pahalı.
Gübre pahalı değil mi?
Hepsi pahalı. Mazot pahalı.
Mazot kırk beş lira.
kırk beş lira.
Evet.
E, işçi olmuş sekiz yüz dokuz yüz lira.
Evet.
Geçen sene üç yüz elli lira işçi. Bu sene oldu. dokuz yüz lira. Nasıl çıkacağım bunu?
Siz neler söylemek istersiniz kardeş?
Ya
Kriz yok diyor abi. Çiftçi para kazanıyor diyor.
ya abi, yani yanlış görüyor. Kriz olmaz olur mu Allah aşkına? Yani ben samimiyetimle bir şey söyleyeceğim.
Sen geçinebiliyor musun kardeş?
Bana maaşım yetmediği için bankadaki ek hesaptan para çekiyorum. Şu anda beş altı bin lira ek hesaba borcum var, biliyor musunuz?
Çalışıyor musunuz, emekli misiniz kardeş?
Hem emekliyim hem çalışıyorum ve aynen.
Oh, bir de emeklisi çalışıyor. Ne kadar toplamda maaş alıyorsun?
Normalde emekli maaşını olduğu gibi eve veriyorum. Evin giderleri, ihtiyaçları karşılanıyor.
Maaşın?
Normal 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 maaş asgari ücretle çalışıyorum.
Yani toplamda eve otuz bin lira giriyor. Ev kira mı?
Yok, ev kira da değil.
Duyuyor musun abi bak, ev kira değil, otuz bin lira geçinemiyor adam.
Ev kira da değil be abicim benim.
Evet.
Gözünü seveyim, kurban olayım yani. Nasıl kriz yok?
Senin gündemin ne? Ülkenin gündemi ne?
Benim gündemim, ülkenin gündemi, tamam mı?
Evet evet.
Bataktayız abi. Bataktayız. Bunun alternatifi yok. Kimse bana burada demesin ki çok iyiyiz. Çok şeyiz. Tekstil bitti, çiftçi bitti, emekli bitti, gençler bitti. İnsanlığımız bitti. Ya bizi sattılar, sattılar. Daha biz bittik.
Kim sattı seni?
Bittik abi.
Kim sattı?
Hükümet.
Saltanat var, saray var, diyanet var, medreseler var, cemaatler var, her şey var.
Hükümet. Bittik abi. Allah, abi bir saniye. Bir saniye. Al, bir dakika abi bir şey söyleyeceğim. Allah, hepimiz Müslümanız. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Allah dediler. Kur'an dediler. Yok P K K böyle dediler. Bilmem ne dediler. Abi hepimizi affedersin döndürdüler, döndürdüler, döndürdüler. Başımız döndü. Ah, olduğumuz yerdeyiz abi. Bir yere gitmedik. İlerleyemedik. Cahillik had safhada. Gençlerimiz şu an üniversiteli eşek.
Vatandaş
Resmen üniversiteli eşek. Çocuk makine mühendisliği okumuş ama benim benden daha düşük ya. Ben kimim? İlkokul mezunu bir ameleyim. Ama çocuk üniversite okumuş, mürekkep okumuş, fabrikada sürünüyor. Sen bu gençleri okutsan ne olacak abi?
A yüz birde çalışıyorlar. Kasiyerlik yapıyor.
Ya sen doçent, doktor...
Özür dilerim, lafını şekerle böldüm kardeşim.
Ne?
Kardeşim özür dilerim, lafını balla böldüm.
Ne?
Bak daha geçenlerde
Var. Devletin de fabrikası vardı.
Dur bir saniye.
Bir dakika, yok mu devletin fabrikası?
bak benim benim kayınçomun oğlu var. Kayınçomun oğlu var. Çocuk elektrik teknisyeni ama hiçbir yerde dikiş tutturamıyor. Onu da askere yolculadık Ankara'ya. Ne dedi biliyor musun? Enişte dedi, geldikten sonra askerden vallahi billahi durmayacağım bu memlekette. Askerliğimi, vatan borcumu yapayım, borcumu ödeyeyim vatanımı, ondan sonra durmayacağım dedi.
Nereye gideceğim dedi. Yurt dışına.
Japonya'ya.
Japonya'ya. Siz ne diyorsunuz?
Beyefendi bak, benim ismim Tekin Olgan.
Kime söylesem öyle diyor.
Size bir şey, sade bir kelime, bir kelime deyip gideceğim.
Bütün gençler aynı.
Bir kelime diyeceğim.
Gençlerimizi bitirdiler.
Nasıl yaşıyorsanız öyle yönetilirsiniz.
Aynen öyle abi.
Evet, son sözleri. Kardeş biraz önce abi dedi ki çiftçiler para kazanıyorlar dedi.
Abi, abi kazanmıyor. Bak, in, bak, insan, abi bak, şu an ben fabrikada çalışıyorum, ben güneş görmüyorum.
Kazandıklarına
Benim yeri geliyor, yerim klimalı oluyor, bilmem ne oluyor. Bu insanlar sabahın altısında gidiyorlar. Akşam dörde kadar meyve topluyorlar. Şu an yövmiye bin yüz lira. bin yüz lira. Bu adamın mazotu var. İşte ilacı var. Oyu var, buyu var.
Motorun kırk beş lira.
İşçiliği var. Her şeyi var. Bu adamdan biz şeftaliyi alıyoruz dört liradan, satıyoruz otuz liradan. Bu ne dine, ne imana, ne Müslümanlığa yaramaz.
Nereye gidiyor?
Aradan kim yiyorsa da haram zıkkım olsun.
Nereye gidiyor Türkiye?
He?
Türkiye nereye gidiyor?
Abi nereye mi gidiyor? Bak ben işçiyim. Benim burada yer sahibi olan var mı bilmiyorum. Ben ayda yirmi üç bin lira vergi ödüyorum. Maaş bordrom burada. Ben maaşımla kafa kafaya vergi ödüyorum. Haram olsun. Helal etmiyorum.
Mehmet Şimşek enflasyon düşüyor diyor.
Onun da Allah belasını versin. Daha bir şey demiyorum.
Gündemi soracağız.
Gündemi mi?
Evet.
Vallahi ne bileyim, gündem e, hayat zor, yaşam zor yani.
Niye zor?
Yani asgari ücretle insanlar zor geçiniyor.
Emekliler.
Evet.
Herkese.
Yani asgari ücret daha fazla olması lazım. otuz beş falan çıkması lazım. Zam gelmesi lazım.
Emeklilerin?
Emeklilerin bilemedim ya.
Emekliler de on iki bin beş yüz lira alıyor.
Öyle mi?
Evet.
Aylık.
Evet. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira oldu.
Yani onu da yirmi bin yapmaları lazım.
Niye yapmıyorlar peki?
Çok israf var da ondan.
Yani israf ne var mesela?
Çok ekmek tüketiliyor ama israf ediliyor yani.
Tuncay Özkan var, C H P'nin e, eski milletvekili. Cumhurbaşkanı'na züppe ifadelerini kullanmış. Aynı zamanda şey demiş. Sen çok israf yapıyorsun demiş.
İşte onu diyorum ben de size. Yani yapmaması lazım. İnsanların ne bileyim, bilemedim ne diyeceğimi.
Tuncay Özkan'ı tanıyor musun? C H P'li.
Tanıyorum.
Cumhurbaşkanı'na züppe ifadesi kullandı. Hakkında soruşturma başladı, başlattılar.
Evet. Evet. Hı hı.
İşte sen müsriflik yapıyorsun, uçaklarla geziyorsun falan dedi.
Hı hı. Anladım.
Neler söylemek istersin?
Valla bir şey söylemem, söyleyemem abi. Şimdi söylersem suç olur. Yani
Gidişatı nasıl görüyorsun?
iyi, güzel, süper.
Yani süper.
Yani yani on numara.
Nasıl süper?
Herkes hayatından memnun.
Her, herkes hayatından memnun.
Evet, herkes hayatından.
Sen memnunsun.
Ben mesela geçen Erdek Ocaklar'a gittim.
Evet.
Adamlar hep BİM'e giriyorlar, yüz bire giriyorlar. Aldır güldür. Sanki şey var. Kıtlık zamanı var. Böyle bir şey olmaz.
Alışveriş yapıyor insanlar, öyle mi?
Aynen. Yapacak bir şey yok yani.
Tatil yöresinde.
Aynen yapacak bir şey yok.
Sen yapabiliyorsun. Ne kadar gelirin var?
Yapabiliyorum işte.
Ben şu anda otuz dokuz kırk lira para alıyorum.
kırk bin lira. Peki on iki bin beş yüz lira emekli maaşı alan emekliler böyle haldır haldır BİM'lere girebiliyorlar mı?
Allah bin bereket versin. Yok. Yok.
Ama demek ki o zaman herkes giremiyor.
Yani.
O, mesela on yedi bin iki lirada asgari ücret alanlar var. Onlar ne yapsın?
Abi onlara Allah sabır versin.
Kiralar var on bin lira. O zaman gidişat pek iyi değil.
Aynen abi, doğru söylüyorsun. Ama herkes halinden memnun abi.
Herkes memnun.
Aynen abi, yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın?
Öyle diyorsun sen.
Aynen, yeter bu kadar.
Tamam.
Sağlık kolay.